Evet, teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, divanın değerli üyeleri, saygıdeğer TÜSİAD üyeleri. Yeniden yükselişe geçen salgına rağmen genel kurula katıldığınız için hepinize şükranlarımı sunuyorum. En büyük dileğim bundan sonraki toplantılarımızda büyük çoğunluğumuzun aşısını yaptırmış olduğu daha samimi koşullarda bir araya gelebilmektir. Her şeyden önce geçtiğimiz yılın ve bugünün asıl kahramanlarına, canla başla çalışarak aralarından da çok kayıp vererek emsalsiz bir özveride bulunan sağlık çalışanlarına, şiddete maruz kalma ve bakım yükü daha da artan kadınlara, pandemi yasaklarının psikolojik yükünü çeken yaşlılara ve çocuklara, dayanışmanın en güzel örneklerini veren ailelere ve komşulara şükranlarımı sunuyorum. Pandeminin aramızdan alıp götürdüğü insanlarımıza ve erkek şiddetine maruz kalarak hunharca katledilen tüm kadınlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Bu dönemde hepimize umut veren gelişmeler de yaşadık. Almanya'da yetişmiş Özlem Türeci ve Uğur Şahin, doğru koşullar yaratıldığında, uygun ortam sağlandığında Türk kadınlarının, bilim insanlarının neler yapılabileceğini, yapabileceklerini tüm dünyaya gösterdiler. Türkiye'nin ve insanımızın imajını da hiçbir lobi şirketinin, hiçbir halkla ilişkiler kampanyasının başaramayacağı derecede yükselttiler. Onlara da ayrıca teşekkür etmek isterim. Değerli üyeler, bu yıl 50. kuruluş yıl dönümümüzü idrak edeceğiz. Cumhuriyet'in yarı yaşında sayılırız. Kurulduğumuz dönem ülkemiz açısından bir kriz dönemiydi. Her geçen gün eksikliğini daha da derinden hissettiğimiz, özlediğimiz sevgili Mustafa Koç 40. yıl münasebetiyle yaptığı konuşmada TÜSİAD'ın misyonunu şu şekilde anlatmıştı. Bu derneğin ilk kuruluş hedefi Ankara'ya başta o sanayi olmak üzere özel sektörün ülke kalkınmasındaki rolünü ve önemini daha iyi anlatabilmekti. Tabii ki bu sınırlı hedef çok çabuk aşıldı. Biz ekonomide, siyasette, sosyal alanda tartışılan konularda görüşlerimizi söyleriz. Bunu yaparak da o konu özelinde de taraf oluruz. Ülke yararını hangi tezde gördüğümüze bakar, ona göre konuşuruz. Çoğu zaman da alternatif yollar, görüşler üretir.
Bunları ortaya koyarız. Biz konumların değil, konuların savunucusuyuz. Değerli üyeler, kuruluşumuzdan bugüne kadar toplumumuzun kalkınmasını ve ilerlemesini ilgilendiren önemli konularda hep bu anlayışla hareket ettik. Dünyanın evrildiği yönü anlamaya çalışarak tespitlerimizi, dileklerimizi, önerilerimizi toplumumuzla ve yetkililerle paylaştık. Bu görüşleri uzmanların bilgilerine, bilimsel araştırmalara dayandırarak ortaya çıkarıp savunduk. Türkiye açısından uzun sayılacak bir sürede kurumsal kimliğimizi de net bir şekilde oluşturduk. TÜSİAD'ın 50 yıllık yolculuğunda pek çok önemli olay yaşandı. Kuruluşumuzun 20. yılında Sovyetler Birliği dağıldı. Bu gelişmenin anlamını sanırım Türkiye'de de en iyi kavrayan kurumlardan birisi, belki de en önde geleniydik. Sosyalist dünyanın devinin sonunun gelmesiyle dünyada yepyeni bir dönemin açıldığını, Türkiye'nin buna ayak uyduramadığı takdirde hak ettiği konumlara gelemeyeceğini düşündük. Bu düşüncelerimizi sıklıkla dile getirdik. Vatandaşlık haklarımızın, özgürlüklerimizin korunmasının ve genişletilmesinin bu yeni dönemde ne kadar gerekli olduğunu bıkıp usanmadan tekrarladık. 30. yılımızda Cumhuriyet tarihinin o güne kadarki en derin ekonomik krizini yaşadık. Türkiye 1990'lı yıllarını eski modelde direterek geçirdi. Dönemin siyasetçileri kendilerini rahat hissettikleri bu sistemi değiştirmek istemediler. Tüm uyarılara rağmen bu çıkarların bu şekilde dönmeyi sürdüremeyeceğini kabullenmediler. Bu tutum krizi kaçınılmaz kıldı. O günlerde yapılan konuşmalara, verilen beyanlara baktığımızda daha sonra yöneticilerin de benimseyeceği ve Türkiye'ye neredeyse lig atlatan uygulama önerilerini sürekli gündeme tuttuğumuzu görüyoruz. 40. yılımızda dünya 2008 krizinin şoklarını tam olarak atlatabilmiş değildi. Bizim açımızdansa büyümemizin itici güçlerinden Avrupa Birliği üyelik süreci giderek akamete uğramış, içeride bu konudaki heyecan sönmüştü. Avrupa Birliği üyeleri sözlerinin arkasında durmamış, al-ver ilişkisi kalıbına giden yolun taşları döşenmişti.
Devamında 2011 yılı aynı zamanda tüm dünyada Orta Doğu bölgesiyle ilgili umutların kabarmasına, bir dönüşüm anının geldiğine inanılmasına yol açan Arap isyanlarının da yılıydı. Tüm dünyada bu büyük halk hareketlerinin sonucunda kurulacak yeni düzenlerin laik ve demokratik Türkiye'yi model almasının ümit edildiği ve bu beklentinin dillendirildiği yıldı. 50. Yılımız ise pandemi nedeniyle dünyanın çok boyutlu bir krizden geçtiği, iklim değişikliği felaketinin tüm haşmetiyle kendisini gösterdiği bir dönemde kutlanacak. Gene de bilim insanları sayesinde aşıların çok kısa sürede üretilmesinin sağladığı ivmeyle küresel durgunluk bu yıl aşılacak gibi duruyor. 2021 yılı dünya ekonomisinde büyüme sinyallerinin hızlandığı bir yıl olarak başladı. Tabii bu arada pandemi nedeniyle teknolojinin hayatımızdaki hükmünün arttığı, iş hayatında zaman ve mekan kullanımının da dönüştüğü bir aşamaya geldik. Küreselleşme, pandeminin öğrettikleriyle başta tedarik zincirlerinin kısaltılması olmak üzere yeni arayışlara yoğunlaştı. Süveyş kanalında trafiğin tıkanmasının nasıl bir maliyete yol açtığını görüyoruz. Bu tıkanıklık uzaması dünyanın pek çok yerinde üretim duruşlarına yol açabilir. Değerli üyeler, uzun zaman sonra refahın, gelirin adil ve eşit paylaşımı meselesi de hükümetlerin gündeminde baş köşeye yerleşti. Tüm bu bozulmanın üstüne enflasyon korkusu kendini tüm dünyada hissettirmeye başladı. Pandeminin daha da derinleştirdiği eşitsizlikler, yoksullukta gözlenen dehşet verici artış bu meselenin daha fazla göz ardı edilemeyeceğini gösterdi. Değerli üyeler, ABD'de yeni yönetim 1.9 trilyon dolarlık sosyal demokrat renkler taşıyan paketinin yaratacağı ivme, dünya ekonomisinde de olumlu etkiler yapacak. Büyüme konusundaki olumlu etki, fonların artan faizler nedeniyle ABD'ye kayması, enflasyonist baskı gibi başka sonuçlarla yükselen piyasalar üzerinde olumsuz etki yapabilir. Dünya ekonomisinde geçmişe göre çok farklı dinamiklerin harekete geçtiğini görebiliyoruz.
Dünyanın yeni düzeni belli ki inşa ediliyor. 2021'de gelecek 10 yılın temel taşlarının döşeneceği yıl olacak. Türkiye'nin bu tarihi anı, fırsat ve risklerini iyi değerlendirmesi lazım. Pandemi yılında kredi genişlemesine bağlı olarak gerçekleşen istisnai büyümeyle enflasyonist baskıların arttığı, işsizlik sorununun devasa, devasa boyutlara eriştiği, hem faiz hem kurun yükseklerde seyrettiği bir ekonomik ortamda yaşıyoruz. İşsizlik, toplumumuzun bugününü ve geleceğini korkutucu şekilde tehdit etmektedir. Bunun yanında geçmiş 10 yılın küresel ölçekteki kolay finansman koşulları giderek ortadan kalkıyor. Rezervlerimiz azaldı. İşte böyle bir dönemde hükümetimiz yeni bir ekonomi paketiyle piyasalara olumlu mesaj vermeye çalıştı. Bu çabayı olumlu karşılıyoruz. Atılması planlanan adımların somutlaştırılarak paylaşılması ve rakamsal hedeflerin netleşmesi programı daha verimli ve kredibilitesi daha yüksek hale getirecektir. Bir reform sürecinin olmazsa olmazı olarak gördüğümüz hesap verilebilirlik ancak bu şekilde anlam kazanacaktır. Geçtiğimiz 3 yılda benzer programların ve eylem planlarının açıklandığını tanık olduk. Bunların istenen sonuca ulaşamadığını da üzülerek gözlemledik. Geçtiğimiz hafta Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından kamuoyuyla paylaşılan reform uygulama programının 3 aylık sürelerde reel kesimle STK'larla birlikte takip edilmesi kritik öneme sahiptir. Böylece hem uygulamayı hem de süreci somutlaştırmış oluruz. İstikrarlı büyüme hattına oturmamız için ana hatları ve gereklilikleri herkesçe bilinen yapısal reformların bir an önce hayata geçirilmesinin şart olduğunu düşünüyoruz. Aksi takdirde had safhaya varan işsizliğin de etkisiyle alım gücündeki azalma, enflasyonun yükselmesi, büyümenin finansmanı gibi temel sorunların çözülmesi mümkün değildir. TL'ye kaybettiği güveni mutlaka yeniden kazandırmalıyız. Aksi halde krizden çıkışımızın çok zorlaşacağı kanısındayız. TL'nin zayıflığı bizi de dışsal şoklar karşısında sürekli zayıf bırakacaktır. Bu hedefe yönelik olarak bugüne dek titizlikle korunan bütçe dengesine daha fazla dikkat etmek, daha önce ülkemizde büyük sıkıntılar yaşatan ikiz açık ortamına dönmemek gerektiğini düşünüyoruz.
Bu bağlamda gıda enflasyonunun özel olarak ele alınmasının, tarım sektörünün sorunlarını gündeme getirecek ve kalıcı olarak çözecek bir programında hazırlanmasının gereğine inanıyoruz. Bu konularda hazırladığımız kapsamlı raporun yetkililerce değerlendirilebileceğini umuyoruz. Reform programında bu yönde öngörülmüş adımların takipçisi olacağız. Gıda enflasyonu ve işsizliğin artması ve yayılması eğer önlem alınmaz ise toplumumuza çok zarar verecektir. Değerli üyeler, ekonomi sadece ekonomiden ibaret bir mesele değil. Herhangi bir ekonomik programın başarısı o programın teknik özellikleri kadar bir ülkedeki yargı sisteminin güvenirliği, hukukun üstünlüğüne ve insan haklarına saygınının düzeyi, kurumların yetkinliği ve ülkenin eğitim sistemindeki seviyenin yüksekliğine bağlı. Verilen eğitimin kız ve erkek çocuklarını ve gençleri çağın gereklerine uygun bir tedrisatla yetiştirmesi, potansiyellerini gerçekleştirebilecekleri niteliklere sahip olmaları ve nitelikli işler bulabilmeleri açısından elzem. Tıpkı o ülkenin üniversitelerinin güçlü özerk yapılarının, yüksek bilimsel kapasitelerinin, eğitiminin özgür tartışma ve özgür düşünce ortamında yapılmasının elzem olduğu gibi. Özellikle 21. yüzyıl dünyasında kadınların haklarının tam anlamıyla hayata geçirilmesi, onların şiddetten korunması öncelikli bir konudur. Kadınların iş dünyasında ve aslında hayatın her alanında eşit muameleleri görmeleri hem her şeyden önce bir insan hakları meselesidir, hem de bir ülkenin ekonomik cazibesini etkileyen unsurlardan birisidir. Bu nedenle bizzat Avrupa Konseyi bünyesinde tüm ülkelerce imzalanmış, Türkiye'nin öncülük de yaptığı, ilk imzacısı Türkiye olan ve dünyanın incisi şehrimizi adını taşıyan İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasını, daha önceki basın açıklamalarımızda vurguladığımız gibi düzeltilmesi gereken bir karar olarak değerlendirdiğimizi tekrarlamak istiyorum. Ekonomik ajandaya geri dönersek, bütün bu kalkınma unsurlarının ön koşulu bir ülkedeki istikrardır. Yalnızca siyasi istikrardan değil, kurumsal istikrardan da bahsediyorum. Son 2,5 yıl içinde en önemli kurumlarımızdan TÜİK Başkanı 4, Merkez Bankası'nın başkanı ise 3 kez değişmiştir.
Demokratik hukuk devletlerinde kamusal alanda hizmet gören kişilerin atanması, görevden alınması, kısaca devlet personel rejimi yasamadan aldığı güç ile yürütmenin uhdesinde olan bir konudur ve öyle olmalıdır. Zira hükümet programı çerçevesinde en uygun insan kaynaklarıyla amaçlarına ulaşmak isteyecektir. Bu tür görev değişikliklerinde ancak şeffaflık ve hesap verilebilirlik dikkate alındığında piyasa ekonomisinin daha sağlıklı çalışması sağlanır. Yatırımcılar bunun gerçekleştiğine kani olduğunda yatırım ortamındaki iyileşmeyle beraber Türkiye yeniden yapılanan tedarik zincirlerinde hak ettiği yeri alacak, yatırım pastasındaki payı da artacaktır. İş dünyasının bir kesimi geçen yıl teorik düzeyde gündeme gelen bu tedarik zincirlerine dahil edilme meselesini kendi işlerinin akışı içinde gözlemleme imkanı buldu. Aslında az önce değindiğim anlamda istikrarlı bir Türkiye'nin ne kadar cazip bir yatırım alanı olabileceğini gördük. Bu nedenle bıkmadan usanmadan ekonominin düzgün işlemesi için gerekli olduğuna inandığımız şeffaflık, hesap verilebilirlik, kuralcılık, kurumsal özerklik, çoğulculuk, istişare, mutabakat arayışı gibi konuların önemini vurgulamayı sürdüreceğiz. Geleceğin rengi pandemiyle iyice açığa çıktı. İklim değişikliğinin, çevre tahribatının maliyeti tüm çıplaklığıyla sergilendi. Yeşil bir ekonomiyi küresel ölçekte yaratmayı beceremediğimiz takdirde dünyanın bu yüzyılı ancak zar zor çıkarabileceğini düşünenlerin sayısı hızla yükseliyor. İktisadi açıdan da Avrupa Birliği'nin öncülük ettiği, ABD'nin Biden yönetiminde tüm iradesiyle katılıp kendi programını açıkladığı Yeşil Mutabakat artık geleceğin yol haritasıdır. Çin bu konuda da kendisini öne çıkararak sıfır karbon salınımı konusundaki zamanlama hedefini açıklamıştır. İklim değişikliğinden en fazla etkilenen coğrafyalardan biri olan ülkemiz için yeşil dönüşüm bir tercih değil, gerekliliktir. Küresel düzeydeki bu yeşil ekonomi dönüşümünün gerekleriyle ülke ekonomimizin yapısal nitelikleri arasındaki açığın büyümesine izin veremeyiz.
Çevresel, toplumsal, ekonomik sürdürülebilirlik için kalıcı çözümler getirmeliyiz. Türkiye'nin bu yeni çarkın dışında kaldığı, devletin bu işi önemsemediği, iş dünyasının şimdi masraf zamanı değil diyerek gerekli yatırımları ertelediği bir durumda kalamayız. Bu dönüşümün gereklerini yapmazsak, bırakın tedarik zincirlerindeki imtiyazlı bir konuma erişmeyi, mevcut pazarlarımızı tutmakta dahi zorlanırız. Bu bağlamda 2021'in Türkiye'nin Paris İklim Anlaşması'nı onayladığı bir yıl olmasını, tüm taraflar için öngörülebilir bir çerçeve çizecek bir yol haritasına vesile olmasını diliyoruz. Değerli üyeler, geçen hafta yaptığı ara zirvede Türkiye ile ilişkilerini nasıl tanımlayacağını bir türlü kararlaştıramayan, yaptırım uygulama seçeneğini ABD'nin tutumuna göre erteleyen Avrupa Birliği Konseyi mütat bildirisini yayınladı. Bu bildiride Türkiye hakkında söylenenler üzerindeki görüşlerimi sizinle paylaşacağım. Ancak şu noktanın altını çizmek istiyorum. Yıllardır Türkiye'yi aday ülke olarak tanımlamayan Avrupa Birliği bu kez de değerlendirmelerinde ve eylem planında ülkemizi aday kategorisinde tanımlamadı. Dert çıkaran ya da tehdit oluşturan bir komşu ya da rakip diye gördüğünü AB açısından olumlu bir davranış izlendiğinde mükafatlandırılacağı, aksi halde yaptırımları devreye sokacağını açıklamış oldu. Biz bu konu kabul edilmez buluyoruz. Adaylık sürecinin Türkiye'nin demokratik standartlarındaki gerilemeler kadar AB'nin bazı üyelerinin neredeyse müzakereler başladıktan hemen sonra bu sonucu engellemeye yönelik çabaları nedeniyle komaya girdiğini biliyoruz. O dönemdeki gelişmelerin kurumsal tanığıyız. Ama bu durumun değişmez bir durum olmadığına, tarihin, coğrafyanın ve dünyadaki yeni güç dengesinin mantığının bu durumu er ya da geç değiştireceğine de inanıyoruz. Dolayısıyla bizim açımızdan üyelik hedefi tedavülden kalkmış değildir. Türkiye ve AB'nin de taraflar bugünkü kimlik bunalımlarını atlattıklarında ilişkilerini farklı bir raya oturtmak isteyeceklerinden eminim. ABD ile Avrupa Birliği arasında bir önceki döneme göre hayli farklı bir ilişki modeli geliştirmeye çalışan Joe Biden'ın yönetiminin yapacaklarını iyi izlemek gerektiğini kanısındayız.
Transatlantik ilişkilerin yeni yapılanması içinde de Türkiye ile AB ve AB'nin üyeleri birbirlerine daha iyi anlayarak, birbirlerinin kıymetini daha iyi bilerek ilişkilerini yeniden tanımlayacaklardır. Türkiye'nin dünya barışına ve transatlantik ilişkilerin çıkarlarına ne ölçüde katkıda bulunabileceğinin önemli bir işareti, Afganistan'ın geleceğiyle ilgili Taliban ve hükümet arasındaki müzakerelerin Türkiye'de yapılacak olmasının bizzat ABD tarafından istenmesidir. Avrupa Birliği bildirisinin Türkiye'ye yönelik şartlara göre ödüllendirme yaklaşımının her şeye rağmen olumlu tarafı bir pozitif gündemden de bahsetmesidir. Bunun hem ülke içinde hem de AB nezdinde takipçisi olacağız. Sayın Cumhurbaşkanı'nın haftalar önce dile getirdiği geleceğimizi Avrupa'da görüyoruz hedefine tüm kurumlarıyla ve özellikle de yargısıyla uyan bir Türkiye zaten pozitif gündemin gerekliliklerini yerine getirmiş olacaktır. Hem Avrupa Birliği hem Türkiye'nin Gümrük Birliği'nin güncelleştirilmesi için samimiyetle gayret sarf etmeleri, terörizm tanımındaki anlaşmazlıkların giderilmesi, çoktan sağlanması gereken vize muafiyetinin sınırlı değil, genel bir kararla hayata geçirilmesi, ilişkilerin ilerlemesinde tabii ki önemli bir rol oynayacaktır. NATO içinde yer almak, Türkiye'nin çok güçlü bir güvenlik şemsiyesi altında kalmasını sağlamış. Askeri gücünü geliştirmesine de katkıda bulunmuştur. Avrupa Birliği içinde yer almak, Türkiye'nin en gelişmiş ekonomiler ve demokrasiler içinde yer alması demektir. Bu açıdan Avrupa Birliği ve Türkiye ilişkilerinin seviyesinin düşürülmesi veya basit basit alışverişlere dönüştürülmesini kesinlikle kabul edemeyiz ve buna karşı mücadele edeceğiz. Avrupa Birliği'nin Brexit sürecinde İrlanda Cumhuriyeti ile gösterdiği dayanışmaya benzer şekilde Doğu Akdeniz'de de kendi üyeleri olan Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimiyle dayanışma göstermesi şaşılacak bir durum değildir. Ne var ki Annan planını reddeden tarafın Rum kesimi olduğunun unutulması, Kıbrıs Türklerine yönelik doğrudan ticaret dahil yapılan vaatlerin yerine getirilmemesi ya da Kıbrıs enerji meselelerinde sanki taraf değillermiş gibi davranılması ise şaşılacak ve kabul edilmeyecek bir durumdur.
Değerli üyeler, dünya düzeni yeni bir kuruluş anından geçiyor. Bunun tüm işaretleri etrafımızda. Türkiye'nin de bu kuruluş döneminde kendi yönelimi, stratejik kimliği ve iç düzeni hakkında kararlar vermesi gerekecek. Her şeyden önce egemenliğin üzerinde titremenin veya özel dış politika izleyecek bir alana sahip olmanın ittifak üyesi olmakla çelişen bir tarafı yoktur. Tercihler de aslında nettir ve Türkiye'nin 21. yüzyılda küresel düzende nasıl bir yere sahip olacağını bunlar belirleyecektir. Diplomatik esneklik ve yapıcılık ile çatışmacılık, laiklik ve bilimsellikle hurafe, özgürlükçü ilkelerle baskıcılık, doğayı sakınmak ile onu talan eden bir hoyratlık, kadınların eşitliği benimsemek ile onları ikinci sınıflığa mahkum etmek, demokrasiyle otoriterlik, çoğulculuk ile çoğunlukçuluk, vatandaşlık hakları ile tebaacılık, hukukun üstünlüğüyle ve ifade özgürlüğüyle baskıcılık arasında tercihler, dünyada ve ülkemizde nasıl yaşayacağımıza dair tercihlerdir. Artık yarım asrı devirmiş bir kurumuz. Temelleri Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılan, ilkelerine yürekten bağlı olduğumuz ve 2 yıl sonra 100. yaşını kıvançla kutlayacağımız Cumhuriyetimizin temel ilkelerinden ve hedeflerinden vazgeçmeden ama onları çağa uydurmayı da beceren bir yaratıcılıkla yeni dünyada ülkemizin hak ettiği yeri almasını istiyoruz. Bunu yapabilecek kapasitemizin, yaratıcılığımızın, irademizin olduğuna eminiz. TÜSİAD olarak dün olduğu gibi yarın da bu heyecan verici yolculuğun bir parçası olmaya devam edeceğiz.
Değerli Başkanım.